Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Benim adım Yasin. Arap kökenli bir Türk olarak küçük yaşta babamla birlikte Irak'a göç etmiştik. Annem hakkında fazla bir şey bilmiyordum ama sürekli ondan bahsedildiğini duyardım. Aslında onun erken ölümüne sevindiğimi bile hatırlıyorum. Biz Arap erkeklerinin en zayıf noktası gururumuzdu. Namus bizim için bir kılıç gibiydi. Irak'a geldikten sonra babam dedemin yerini alıp onun işlerini devraldı. Ben de zamanımın çoğunu dedem ve babaannemle geçirirdim. Dedem annemden çok bahsederdi ama hep dikkat etmem gereken kadınlardan biri gibi anlatırdı. Annem İranlıymış, çok eşliliği kabul etmemiş, babamın ailesinden de hoşlanmazmış. Babamı kendi ülkesine götürüp orada birlikte yaşamak istemiş ama bu evlilik uzun sürmemiş. Dedeme göre annem farklı erkeklerle iletişim kurduğu için babamın gururu kırılmış ve sonunda beni alıp ülkeyi terk etmiş. Daha sonra annemin ölüm haberini almışlar ve bu onların gururunu bir nebze onarmış. Dedem oldukça zengindi ve servetini bana bırakacağını söylerdi. Benden cesur ve onurlu bir Arap erkeği olmamı isterdi. Küçüklüğümden beri beni kendi gibi yetiştirdi. Birkaç eşi vardı ve hepsi ona itaat ederdi. Burada güçlü olan, çok karısı ve cariyesi olandı. Birçok torunu olmasına rağmen servetinin varisi olarak beni seçmişti. Bu beni mutlu ederdi. 19 yaşına geldiğimde artık evlenme vaktim geldiğini söyledi ve beni şehirdeki tüccarlardan birinin kızıyla evlendirdi. Gençtim ve duygularıma hakim olamıyordum. İlk eşim Esra'ydı. Ona haddinden fazla değer veriyordum. Dedem bazen beni bu konuda uyarırdı. Onu bir kraliçe gibi görüyordum. Ama zamanla bunun hata olduğunu anladım. Bir kadına fazla değer verirsen kendini senden üstün görmeye başlar diye düşünüyordum. Bu düşünceler babam ve dedem tarafından bana adeta ezberletilmişti. Zamanla evliliğimizde soğukluk başladı. Esra hala eski ilgimi istiyordu ama ben artık değişmiştim. Onu kırmadan ama sınırları belirleyerek uzaklaşmaya başlamıştım. 24 yaşıma geldiğimde dedem bana büyük bir sorumluluk verdi. Bu sorumluluk yüzünden ailemden ve evimden uzak kalacaktım. İlk defa yalnız seyahat edecektim. Yalnızlık beni zorladı. Yanımda birini istiyordum ve seyahat ettiğim gemideki cariyelerden biriyle zaman geçirmeye başladım.
O da bu durumdan memnundu. Uzakta olmak bana rahatlık verdi. Artık evin baskısından uzak, kendime ait bir dünyam vardı. Fakat döndüğümde dedem artık bir oğlum olması gerektiğini söyledi. Erkek torun onun için çok önemliydi. Esra hamile kaldığında şehirdeki tüm ebeleri çağırdı cinsiyetini öğrenmek için. İçten içe bir kızım olsun istiyordum ama bunu yüksek sesle söyleyemezdim. Esra çok gergindi. Kız doğurursa dedem hemen ikinci bir evlilik yaptıracaktı. Birkaç ay sonra kızımız doğdu. Dedem ve babam çok sinirlendiler. Hatta çocuğu görmeme bile izin vermediler. Aynı gün dedem bana yeni bir eş bulmaya karar verdi. Sonunda beni başka bir tüccarın kızıyla evlendirdi. Adı Asuman'dı. Gururlu ve kendini beğenmişti. Esra'dan hoşlanmazdı. Onun evde kalmasını istemiyordu. Sürekli kavga ederdik. Asuman hamile kaldığında da gösterişli, nazlı bir hal aldı. Beni bu durum çok yormuştu. Sonunda o da bir kız doğurdu. Bu sayede iki eşim de eşit hale geldi. Birbirleriyle daha az çekişmeye başladılar. Ama ben daha yaşlanmadan iki evlilikten de bir hayır görmediğimi anlamıştım. Kadınlarım benim için değil, sahip olduğum şeyler için benimleydiler. Zamanla eğlenceye düşkün bir adam oldum. Kadınlarım ve ev hayatım artık benim için sadece formaliteydi. Burada boşanmak kolay değildi. Kadınlar için baba evine dönmek bir felaketti. Bu yüzden benden korkarlardı. Ben de bu korkuyu avantaja çevirdim. Bu süreçte çok sayıda yeni insanla tanıştım. Uluslararası ticaret yapar hale gelmiştim. Kendime güvenim sonsuzdu. Kimse beni sorgulamazdı. Dedem bir kez daha evlenmem için plan yapmadan önce bu sefer kontrolü elime aldım. Bir erkek evlat için bu kez seçimi ben yapacaktım. Suriye'ye yaptığım bir seyahatte yeni evlenmiş ama kocası bağımlı olan 20 yaşında bir kızla tanıştım. Adı Lavin'di. Birkaç parayla kocasını susturup Lavin'i yanımda getirdim. Masum bakışlarıyla beni büyülemişti. Onu hep yanımda istiyordum. Sadece gözleriyle bile beni mutlu ediyordu. Onunla birlikteyken kendimi daha enerjik hissediyordum. Akıllı ve stratejikti. Kocasından kurtulmak için her yolu denemişti. Ona yardım ettiğimde bana söz verdi.
Sana bir erkek evlat vereceğim. Seninle gurur duyulacak bir oğul olacak. Artık kendimi daha huzurlu hissediyordum. Lavin bana gerçek bir hayat hissi veriyordu. Levin'i aileme tanıttığımda beklediğimin aksine dedem hiç kızmadı. Tam tersine bana gururla bakıyordu. Sanki artık kendi kararlarımı verebildiğimi anlamıştı. Bu da ona umut vermişti. Levin ailedeki herkesle iyi geçiniyordu. Özellikle akıllıca davranıyordu ki sevgi görmeye devam etsin. Babam, Lavin'in konuşma tarzının İranlılara benzediğini söylüyordu. Ama ben onu Suriye'den getirdiğimi bildiğim için İran'la bir bağlantısı olmadığını biliyordum. O günlerde Lavin'e öyle aşıktım ki dünyada başka hiçbir şey umurumda değildi. Her şey yolunda gidiyordu. Lavin, Esra ve Asuman'a bile iyi davranıyordu. Onların çocuklarına kendi çocuğu gibi sahip çıkıyordu. Böyle bir kadının içinde bu kadar iyilik olması beni şaşırtıyordu. Aylar geçmesine rağmen Levin'e olan sevgim azalmamıştı. Onun için her şeyi yapardım. Ama işlerim yoğunlaşınca zamanımın çoğu şirkette geçmeye başladı. Birkaç kez Asuman'dan Levin'in üvey kardeşim Hasan'la çok yakınlaştığını duydum. Ama bunu hep kıskançlık olarak görüp önemsemedim. Bir gece işten yorgun dönerken tek isteğim Lavin'in o sıcak gülüşü ve hazırladığı bitki çayıyla yorgunluğumu atmak, huzur bulmaktı. Eve vardığımda konağın içinde sessizlik hakimdi. Herkes erkenden uyumuş gibiydi. Doğrudan Levin'in odasına gittim ama orada değildi. Bahçeyi, evi aradık ama Levin yoktu. Tam o anda dedemin sesiyle irkildim. Esra panikle yanıma geldi ve fısıldayarak Levin'in sabah Hasan'la birlikte kaçtığını söyledi. Bu olamazdı. Kafamdan aşağı kaynar sular döküldü. Gözüm karardı. Etrafımdaki her şeyi kırıp döktüm. Kendime geldiğimde herkes etrafımdaydı. Dedem bana bir bardak su verdi ve "Sadece bu gece duygularına yenik düşebilirsin. Yarın yeniden o adam olmalısın. Seni ben yetiştirdim" dedi. O gece hiç uyumadım. Ne yapacağımı düşündüm. Hasan'ın hep bana kin duyduğunu bilirdim ama Levin'i de alıp kaçması affedilmezdi. Bu bölgede gurursuz biri gibi görünemezdim. İnsanların sözlerinden korkuyordum. Bir hafta boyunca düşündüm ve sonunda karar verdim. Dışarıya karşı hiçbir şey olmamış gibi davranacaktım. Hasan duysun ki umurumda değil. Ama içimdeki ateş her saniye büyüyordu. Bazı arkadaşlarından bilgi almayı başardım. Çok para harcadım ama öğrendim ki Hasan'la Lavin İran'a kaçmışlar. İran'a gitmeye karar verdim. Dedem yaşlıydı, yanımda olmamı istiyordu ama artık tek amacım intikamdı.
Gururum kırılmıştı ve bunun bedelini ödemeliydiler. İran'a vardığımda tek hedefim buydu. Zamanla İran'da güçlü insanlarla tanıştım. Lavin'in ailesine yakınlaşmayı başardım. Onun nasıl Suriye'de ortaya çıktığı hala muammaydı. Ama bu önemli değildi. İlk başta onları yıpratmak istiyordum ama küçük kız kardeşi Leyla ile tanışınca her şey değişti. 19 yaşındaydı. Tatlı ve içten bir kızdı. İlk zamanlar bana karşı çok sertti ama zamanla yumuşadı. Artık Lavin'i unutmuştum. Tek hedefim Leyla'nın kalbini kazanmaktı. Aylarca uğraştım. Sonunda bana evet dedi. Ailesinden gizli görüşüyorduk çünkü hala babasından korkuyordu. Leyla'yla aramdaki ilişki şimdiye kadar yaşadığım hiçbir şeye benzemiyordu. Birlikte geçirdiğimiz zamanlar benzersizdi. Onsuz bir gün bile geçirmek zor gelmeye başlamıştı. İran'da büyük bir villa kiraladım. Leyla rahatça gelip gidebilsin diye. Hasan'ı ve Levin'i tamamen unutmuştum. Son günlerde Leyla buluşmalarımızı sürekli erteliyordu. Sinirlendim, tartıştık. Gözyaşlarına dayanamadım ama aynı zamanda da ondan korkmak istemiyordum. Evlilik konusunu açmaya başlamıştı. Irak'taki eşlerimden haberi yoktu. Eğer evlilik teklifine evet deseydim, her şeyi açıklamak zorunda kalacaktım ve o zaman beni terk ederdi. Bir süre sonra bana soğuk davranmaya başladı. Moral bozuktu. Ne olduğunu anlamıyordum. Zorla doktora gittik. Meğer hamileymiş. Doktora benden saklaması için ricada bulunmuş. Hatta çocuğu aldırmak istemiş. Aradan günler geçti. Hala bir şey anlatmamıştı. Telefonlarıma da cevap vermiyordu. Artık çok yorulmuştum. Onu kaybetmekten korkuyordum. Bir gün Leyla'nın odasında yatağının köşesinden bir mektup buldum. Her şeyi açık açık yazmıştı. Evli olduğumu öğrenmiş, bebeğiyle ortada kalmıştı. Hayatına son vermek istemişti. O an karar verdim. Onun evine gittim. Kapıyı çaldım. İçeri girdiğimde hem Leyla hem Lavin karşımdaydı. Lavin, Hasan'ın arkasına saklandı. Onlar benim Leyla için geldiğimi anlamamışlardı. Leyla'nın annesi her şeyi biliyordu ama sessizdi. Babası gelmeden bu işi çözmemizi istiyordu. Leyla konuşmak istiyordu ama ben artık konuşmak istemiyordum. Gidiyoruz dedim. Hasan ve Lavin şaşkındı. Leyla'nın gözlerinden yaşlar akıyordu. Babası gerçekleri öğrenince ondan yüz çevirdi. O an bir nikah memuru çağrıldı, sade bir törenle evlendik ve Leyla'nın elini tuttum. Birlikte yeni hayatımıza başladık. Leyla'nın korkup kendine ve bebeğe zarar verememiş olmasına şükrediyordum.
Ama biraz ders alması gerektiğini de düşünüyordum. Bilmeliydi ki artık kaybeden ben olmayacağım. Eve dönerken yol boyunca hayatımın tüm gerçeklerini bir bir anlattım. Hatta İran'a gelip ablası Lavin'i öldürmeyi planladığımı bile söyledim. O sadece ağlıyordu. Sanki zaten her şeyi biliyordu. Ben sadece doğruluyordum. Titreyen sesiyle, "Artık sana olan inancımı yıktın" dedi. Bu cümle kafama bir balyoz gibi indi. Ben ona aşık olmuştum. Ama nasıl bir aşk? Ona layık bir adam olamıyordum. Eve geldiğimizde onu yalnız bıraktım. Kafasını toparlaması gerekiyordu. Irak'taki hayatım belirsizdi. Ailemden de hiçbir haberim yoktu. Ama burada Leyla'nın yanında yeni bir hayatım oluşmuştu. Onu ikna etmeliydim. Benimle Irak'a gelmeliydi. Ama çok eşliliği asla kabul etmezdi. Bunu biliyordum. Artık bana eskisi gibi davranmıyordu. Konuşsa bile soğuktu. Yemek yemiyor, ruh hali kötüydü. Ama o bebek, Leyla'nın çocuğu olduğunu düşündükçe gülümsüyordum. Ne olursa olsun Leyla beni istemese de ben onu seviyordum. Yıllar sonra ilk kez içimde böyle bir sevgi hissetmiştim. Lavin'le geçirdiğim zamanlarda bile böyle değildim. Leyla'nın masumiyeti ve sadakati apaçık ortadaydı. Onun kalbini tekrar kazanmam gerektiğini biliyordum. Bir hafta boyunca elimden geleni yaptım. Daha iyiydi ama hala kırgındı. Sonunda birlikte Irak'a gitmeyi kabul etti. Çok zor ikna oldu ama oldu. Irak'a döndüğümüzde neyle karşılaşacağımızı bilmiyordum. Kimse bana haber vermemişti. Eve vardığımızda bahçıvan Asad beni görünce korkuyla bağırdı. Ardından babam ve dedem balkondan aşağı indiler. Ne hoş geldin, ne bir sarılma, hiçbir sıcaklık yoktu. Elini öpmeye gittiğimde dedem elini çekti. "Seninle konuşmamız lazım," dedi. Leyla'yı içeri yolladım. Dedem anlatmaya başladı. Her şeyi Hasan'dan öğrenmiş. Lavin'i bulup getirmiş. Şimdi Lavin ve Hasan onun gözünde benim yerime geçmişti. Dedem, "Sen öldün," dedi. Herkese öldüğümü ilan etmiş. Esra ve Asuman'dan resmen boşanmışım gibi davranmış. Kızlarımı da sahiplenmiş. Artık burada bana yer yoktu. Sadece mirastan ufak bir pay vereceğini söyledi ama şartı Irak'ı terk etmemdi. Sustum. Diyecek bir şeyim yoktu. Leyla'nın elini tuttum ve o evden çıktım. Son kalan eşyalarımı paraya çevirdim. Böylece dönmek için hiçbir sebebim kalmadı. 2 gün otelde kaldıktan sonra Leyla ile birlikte yeniden İran'a döndüm. Artık yeni bir hayat kurma zamanıydı. Küçük bir şirket kurdum. Allah'a şükür işler ilk günden yolunda gitti.
Leyla da daha mutlu görünüyordu. Artık onun üstüne fazla gitmiyordum. Çünkü içimde gerçek bir huzur vardı. İlişkimiz gün geçtikçe daha güzel bir hal aldı. Artık bana karşı eskisi gibi soğuk değildi. Kendisini ve bebeğimizi korumak istiyordu. Ben de onun bu çabasına hayran kalıyordum. Bu süreçte annemi araştırmaya başladım. Babamın anlattıklarına artık inanmıyordum. Gerçeği kendi gözlerimle görmek istiyordum. Araştırdım ve sonunda öğrendim ki annem hala yaşıyordu. Bir süre depresyona girmiş ama sonra toparlanmış ve bir çocuk yuvasının yöneticisi olmuş. Onu hemen görmeye cesaret edemedim. Zamanla yanına yaklaştım. Beni tanımasın diye yavaş yavaş kendimi tanıttım. Nihayet kim olduğumu söyledim. Gözyaşları içinde beni kucakladı. Gerçekten sevgi dolu, sıcak bir kadındı. Anlattıklarından anladım ki babam bana hep yalan söylemiş. Artık hayatım bir düzene girmişti. Leyla ile olan ilişkim güçlenmişti. Her fırsatta onu mutlu etmeye çalışıyordum. Doğuma kadar yanında olmaya, onu desteklemeye kararlıydım. Annemle de aramız düzeldi. Leyla'ya karşı da çok iyiydi. İkisi de birbirini seviyordu. Leyla doğurduğunda oğlumuza Jakan adını verdik. Beklediğimden çok daha iyi bir baba olmuştu. Aileme haber vermeyi düşündüm ama annem ve Leyla geçmişte yaşananlardan dolayı bunu doğru bulmadılar. Haklıydılar. Artık güçlü bir adamdım. Kendimi bulmuştum. Leyla benim hayatımın en doğru kararıydı. Bana yeni bir hayat, yeni bir aile kazandırmıştı. Dedemin ve babamın bana çizdiği yoldan tamamen farklı bir hayatım vardı artık. Kendime olan güvenim geri gelmişti. Kendi ayaklarım üzerinde duruyordum. Geçmişin yüklerini geride bırakmıştım. Leyla hem evde hem işte yanımdaydı. Her şeyin en iyisini hak ediyordu. Genç yaşına rağmen olgun bir kadın gibiydi. Onunla gurur duyuyordum.